Farmen'in 3. bölümüne hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi önceki bölümde Farmen bizi tuzağa düşürmüştü ve hapishaneye sokmuştu. Fakat biz buradaki gizli şifreyi çözdük ve hapishaneden çıkmayı zor da olsa başardık. Tabi Farmen diğer köylüler gibi bizi öldürmek istiyordu. Biliyorsunuz bütün Farlands'e gelenleri öldürmüştü. Ama biz kolay lokma değildik. Oradan çıkınca bir kapı daha vardı solda. Fakat orayı açmak için kilit lazım. İleride sandık bulduk, kapıyı açabilecektik. Fakat Farmen bir daha karşımıza çıktı. Ondan son anda kaçtık arkadaşlar ve karşımıza TNT odası çıkmıştı. Burada Tommy Stone'un bize notları vardı. TNT'lerle büyüyü bozmamız gerekiyordu. Farmen'i öldürmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Fakat bildiğiniz gibi demir kapıyı bile kırdı Farmen, üstümüze doğru geliyordu. Sonrasında o kadar çok korktum ki oyundan çıktım ve şimdi tekrar girip kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eğer böyle videoları beğeniyorsan ve devamını istiyorsan kanki beğenip abone olmayı unutma. Eğer abone olursan adın ekranda çıkıyor. Gördüğün gibi senin de adın bir sonraki video burada olabilir. Şimdi maceramıza devam edelim. Arkadaşlar şu an ne yapacağız? TNT'leri koydum, gelemiyor Farmen. Arka tarafta bizi sıkıştırdı ama buradan çıkacak yerim yok. Sandıkta başka bir şey var mı? Değiştirim, ne yapalım? Boş. Nasıl çıkacağım buradan? Şu meşaleleri falan kırsam bunları.
Meşaleleri kır. Belki bir yerde bir şeyler açılır.
Oğlum çok korktum lan. Orada mı bakacağım? Aa, orada bekliyor. Bekliyor, gördün mü? Gördün mü? Korktu, gelemiyor buraya.
Gördüm.
Bu sandığı kırsam. Kır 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 kır. Aa, burada işte, burada kaçma yeri buldum. Kaçma yeri buldum.
Ah.
Muhtemelen Tom Stone hazırladı burayı. Uy! Arkadaşlar buraya bakın. Oğlum gizli geçit buldum. Çıkayım mı dışarı? Arkadaşlar şu an Farlands'in içindeyiz ve inanılmaz karanlık bir yer. Ne yapacağım buradan ekstrem? Nereye gideyim? Oh! Oh, geliyor! Geliyor lan! Geliyor geliyor.
Kim geliyor abi? Yok ki orada kimse.
Oğlum Farmen mi geliyor? Kapıyı açtı biri, vallahi ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Abi burada karşımıza bir şey çıksa elimi ne yapayım, tekme mi atacağım arkadaşlar? Vallahi gidiyorum. Şu ileride ışık var. Şurada bir ışık var. Dur şu ışığa doğru gidelim arkadaşlar. Bu arada like atın oğlum, ne oluyor? Oha! Oha ekstrem.
Oha!
Duvarlar yıkılıyor. Gördün mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Abi kafayı yiyeceğim, deprem oluyor.
<chuckles> Ne depremi abi?
Vallahi deprem oluyor. Harbi diyorum, deprem oluyor. Deprem oluyor. Oo! Biri geliyor. Sesler var. Sesler var. Buradan gidiyorum abi. Hemen kapatalım. Bura ne? Bura nereye gidiyor? Oh! Bu ne?
Köylüler. Eksirim görüyor musun? Ne diyor?
Gördüm.
Ha. Vaa! Kapı açılıp kapanıyor. Kapı açılıp kapanıyor.
Ne oluyor abi?
Lan oğlum kapı açılıp kapanıyor yine ya. Kafayı yiyeceğim. Buradan nereye gideceğim? Bir şey diyeceğim ben Oha, kazabiliyorum. Bir şey diyeceğim, normalde ben vuramıyordum. Demek ki oradaki hapishanede.
Abi oraya sihir yapmışlar abi.
Arkadaşlar çözdük. Oradaki hapishanede vuramıyordum. Şu an vurabiliyorum. Oğlum siz iyisiniz ya. Köylüler, sizi kurtaracağım. Çıkın gezin ya. Farmen öldürürse bunları yukarıda. Ne diyorsun sence, burada kalsın mı?
Bence öldürmez ya abi. Kır kır.
Arkadaşlar şu an çok stres oldum. Çok stres oldum. Hadi. Bu ne lan? Oha! Geri kapanıyor oğlum, bunlar açılmıyor.
Abi ne oldu?
Oğlum gördün mü?
Evet.
Kafayı yiyeceğim. Bir şey diyeceğim ya. Bunlar açılmıyor abi.
Dene abi bir daha. Mesela diğerini de dene.
Bu sefer buraya deneyeceğim. Oh!
Kırıldı abi.
Oğlum kırıldı, ekranda bir şey çıkıyor. Paper maper. Kitaptan bu ne lan oğlum? Librarium diye bir şey çıkıyor. Ha, köylülere tıklayabiliyorum. Köylülerle konuşabiliyorum. Harbi lan bura kırıl. Oh! Pardon lan. <laughs> Köylüye vurdum yanlışlıkla. Oğlum! Ben mi vuruyorum, bu kendi kendine mi zıplıyor?
Sen vuruyor musun ki? Ben bilmiyorum.
Oh! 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 Oğlum bir şey diyeceğim, burayı açtıkça bunlar zıplıyor. Ben buraya vuruyorum, bunlar zıplıyor. Oh! Oha! Oh! Ne oluyor? Oğlum ekstrim bunlar hoplamaya başladı. Bir şey diyeceğim, ben bunu kurtaracağım ya. Ah! Kapı var. Oğlum ekstrim buradan gitmemiz lazım.
Aa kapı var.
Sana bir şey diyeyim, buradan gitmemiz lazım. Ne oluyor arkadaşlar? Yemin ediyorum ben böyle bir şey görmedim ya. Farmen midir nedir? Arkadaşlar ya. Kalbim yerinden çıkacak şimdi ya. Selamünaleyküm reis. Bak bu da kahverengi, diğerleri beyazdı. Bence bunda bir şifreleme var. Ne diyorsun?
Bilmem.
Arkadaşlar yemin ediyorum yeni bir mekan daha bulduk. Bizim büyüyü bozmamız lazım. Büyüyü bozmamız lazım. Hatırlayın arkadaşlar, Tommy Stone Redstone'u bozmak için TNT'leri kullanıyordu. Redstone büyüsünün olduğu odayı bulmamız lazım. Nereden gidiliyor bilmiyorum ama şu an ilerliyoruz yani. Nereyi bulursam oraya ilerliyorum. Farmen'den kaçıyorum. Farmen TNT'lerden korkuyor zaten. Devam ediyoruz. Burada bir tane daha yer bulduk. Aha, bir şey yazıyor. It is not simple as you think. Wow! Biri vurdu oğlum bana. Oğlum kafayı yiyeceğim ya. Oğlum ışıkları kim söndürüyor? Allah'ım ben de geriye yakarım. <laughs> Oğlum ne oluyor lan?
Abi bu ne abi? Şaka gibi.
Ekstrem biri mi var lan burada? Yo, köylüler var. Kapattım burayı.
Error 437 gibi ha.
Oğlum kafayı yiyeceğim, ne oluyor lan? Aha burada da bir şey var. You have one shot. Aha 3 tane kapı var.
Aha.
Oğlum ışık yine gitti ya. Ben koymayacağım ha buraya ışık. Işık koydukça kapanıyor arkadaşlar. Mavi, mor, kırmızı. Abi ya bomba mı çözüyoruz, bu ne ya?
<chuckles> Aha, bir dakika.
Bakalım burada ne var? Aa, you have one shot diyor. Tek şansımız var.
Tek şansım var.
Oğlum ben bunu koysam, kırsam, diğerlerine koysam, üçünden de geçsem. Oğlum duvardaki yazı kırıldı. Kafayı yiyeceğim, ne oluyor?
Abi geçen seriki gibi herhalde.
Ne oluyor arkadaşlar, bu ne? Bu sürümler ne ya? Açılmıyor mu abi bunlar? Bakıyorum abi, arkasında ne var? Ekstrem. Aşağıya doğru gidiş var.
Abi, bir dakika, bir dakika, bir dakika abi. Sağ tık atmayı dene. Böyle sanki şeymiş gibi.
Sesi duydunuz mu? Ekstrem sesi duydun mu? Böyle bir ses geldi. Ayak sesleri de geliyor ama benim ayak seslerim mi? Buradan aşağıya iniş var ekstrem.
Abi bence zombilerin olabilir mi ayak sesleri?
Allah her şey çıkabilir burada. Bilmiyorum. Sana bir şey diyeyim mi?
Yani çünkü red
Redstone kırmızı renk. Yani kırmızı oda Redstone'a gidiyor olabilir. Mavi oda ne olur? Mavi oda bilmiyorum. Suyla ilgili bir şeyler olabilir.
olabilir.
Mor da çiçek ya da kitap.
<chuckles>
Kitap, mor kitap. Bilgiler olabilir burada. Gizli bilgiler, kütüphane falan olabilir. Burada da şey olabilir arkadaşlar. Redstone. O yüzden ben buraya kullanacağım büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ama dikkatli de olmamız. Bir şey diyeceğim.
Ne oldu abi?
Bu yazı ne anlama geliyor? It is not simple as you think.
Düşündüğün kadar kolay değil.
Oo! Oğlum ne oluyor?
<chuckles> Abi şaka gibi.
Kim kırıyor lan? Kendi kendine kırıldı yine. Ve düşündüğü kadar kolay değil diyor. Arkadaşlar bir şey soracağım size. Sadece benim mi sizin de aklınıza öyle geldi mi yani? Mantık olarak düşündüğümüzde kırmızı tarafın redstone yeri, yani büyünün olduğu yer olması lazım. Ama ya bu kadar kolay olamamalı. Burada diyor ya düşündüğü kadar kolay değil. Anne, ben gidiyorum. Ah.
Aha.
Aa örümcek ağı. Redstone bulduk mu yoksa Ekstrem, ne diyorsun?
Bence buldun.
Örümcek ağı var burada. Buraya uzun süredir birileri girmemiş. Bak örümcek ağı oluşmuş. Ah burada bir şey daha var. Yer altın bir tuzak var.
Evet, bu birini yakalamak için.
Bir şey diyeceğim. Tuzağı bize kurmuş olmasın? Atlayayım mı?
Hatta bence sana değildir. Değilmiş. Herhalde.
Ve redstone ve çıkış. Sana bir şey diyeceğim. Ekstrem, biz buraya patlatırsak büyü bozulur mu?
Farmen'in de içinde olması gerekiyor.
Farmen'in de burada olması lazım.
Evet.
Emin misin?
Eminim abi.
Arkadaşlar. Aa! Oğlum! <laughs> Oğlum ekranda bir şeyler çıkıp gidiyor. Ne oluyor? Kafayı yiyeceğim. Demir memir çıktı burada, gördün mü?
Gördüm abi.
Oğlum bu ne? Biri mi geldi lan?
Yo. Şimdi Eksirim bir şey soracağım. Bu TNT'leri patlatmak için bize ne lazım?
Bunu aktifleyecek bir şey gerekiyor.
Aktif edecek. Peki bu meşalelerle aktif edebilir miyiz TNT'yi?
Yok. Meşale istiyorsan redstone meşalesi olması gerekiyor.
Redstone meşalesi. Peki bu meşalelerin hepsi normal meşale. Redstone meşalesi yok mu burada hiç?
Girişte mi vardı sanki yani? Ben mi öyle gördüm?
Yo, orada yok. Gözükmüyor. Bakayım. Oh, bunlar. Oy, gök gürülüyor.
Evet, bunlar bunlar.
Alayım bunları.
Al abi al.
Şunu alayım. Oğlum burada karanlık oldu ha. Bunu da alayım. 2. Bunu da alalım. 3 yedek olsun. Şimdi o zaman Ekstrim bunlarla aktif edebiliyorsak TNT'leri yavaş yavaş buraya yerleştireyim ve Farmen'in gelmesini bekleyelim. Ne diyorsun?
Evet.
Yere koyarsam patlar mı? Üste mi koyayım?
Yok yok abi üste koy da zaten yere koyulmuyor da patlamaz şu an.
Of. Oy. TNT bombası. TNT katliamı. Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Yok edeceğim burayı. Yok. Dur şuraları da koyalım. Of. Dur. Oo! Yine bir şey. Oğlum burada kendi kendine oynuyor. Allah'ım yarabbim. Şimdi arkadaşlar taktiğimiz o zaman şu şekilde. Farmen gelmeden önce buradaki tuzağı çalıştıracağız, tamam mı? Onu kapatacağız oraya ve buraya redstone'u çalıştırdığımda TNT'ler pat... Aa, geldi. Vallahi geldi.
Bu ne?
Geldi. Farmen geldi. Farmen geldi. Gel gel gel. Gel hadi. Hadi. Git bakalım. Git bakalım kendi tuzağına. Hadi bakalım.
Aa kaldı.
Hadi bakalım. Kuruyorum hemen. Patlayacak mı buraya koyunca? Eksirim patlatayım mı direkt? Direkt patlatayım mı koyayım mı? 5 tane daha TNT var. Oğlum bu ölmez mi ölmez. Şuraları da dolduralım valla. Arkadaşlar. Ve patla. Wow! Let's go. Gördün mü Eksirim? Paramparça ettik ortalığı valla. Farmen kalmadı. Burada patlatmış olduk. Büyüyü de bozduk. Ölmüştür değil mi Eksirim?
Ölmüştür abi her türlü.
Her türlü diyorsun. Ben buradan bile yavaş yavaş gidiyorum dışarı doğru. Artık çıkalım buradan.
Baksana abi istiyorsan o şeyin içine.
Bakayım mı?
Obsidiyenin içine.
Dur bakalım lan harbiden. Heyecanlıyız. Stresliyiz arkadaşlar. Sırtımızdan her yerimizden ter akıyor. Bir şey diyeceğim. Farmen bunun içinde miydi?
Evet bunun içindeydi.
Farmen'in kazması! Let's go! Woohoo! Sen misin lan bize artistik yapan, tuzağa düşüren Farmen? İşte bu kadar.
Şimdi büyüyü bozduk değil mi?
Bozduk oğlum. Büyü müyü kalmadı. Artık suya da atlayabilirim. Dışarıda çıkabiliriz. Ve arkadaşlar Farmen'in sonuna geldik. Artık Farlands diyarı huzurlu ve mutlu olur inşallah diyoruz. Farmen'i de öldürdük. Şöyle bir yukarıya doğru bakalım arkadaşlar.
Bu ne lan? Farman mi? Aman çal keke çal.